Ve bilim tarihinin, YKS tarihinin en zor TYT sınavı TYT 6'nın analiziyle beraberiz. Biraz biraz göz korkuttuk, biraz da zor sorular vardı diye. Çözüm şu anda az ama zaman içinde artacak. Yani konu ilerledikçe konuda ilerleyenler zamanı gelince çözüyorlar. Hep diyorum TYT 1'i çözdüğümde 20 kişi vardı. Şu an 170-180 kişi çözdü. Sene sonuna kadar büyük ihtimalle bizim TYT'lere giren kişi sayısı 1000'i geçecek. Bu yüzden TYT'lere mutlaka girmenizi istiyorum. En azından orada ortalamalar arasında yeriniz nedir, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz onu görürsünüz. Ve yine söylüyorum, TYT'yi PDF'ye indirip çözseniz de mutlaka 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 ve mutlaka online'da işaretleyin ki ben böyle güzel analiz videoları size çekebileyim. Evet, ilk soruya bakalım hemen. İlk soru kimya biliminden, diyor ki kalsiyum nitrat, sodyum klorür, kalsiyum klorür ve sodyum klorür tuzları uçucu değildir. Oha, sodyum klorürü ilk sefer yazmışız. Kalsiyum nitrat, sodyum klorür, kalsiyum nitrat ve sodyum nitrat olacaktı. Çok önemli değil. Duru çözeltilerin buharı sağlığa zarar vermez. Kalsiyum nitratla sodyum klorür çözeltisi karıştırıldığında kalsiyum klorür tuzu oluşup kabın dibine çöküyor. Oluşan diğer tuz olan sodyum nitrat ise çözülmeye devam ediyor. Bir çözülme çökelme tepkimesini uzun uzun anlatmış soru çünkü kimya bilimi. Kimyada arkadaşlar sorular farklı üniteleri çok fazla karıştırmıyor. Yani kimya bilimi sorarken kimyasal tepkime türlerini genelde karıştırmıyor. Buradan uzun uzun anlattık. Diyor ki kalsiyum nitratla sodyum klorürü karıştırıp çöken kalsiyum klorürü süzerek ortamdan ayırma deneyini yapan bir insan. 1. Kullanılan kimyasallar zararsız olduğu için laboratuvar ortamına önlük giymeden de deney yapılabilir. Arkadaşlar bakın, gözlük ve eldiven ve maske deneyin zararlı olup olmamasına göre kullanılıp kullanılmayabilir. Yani uçucu maddeler zararsızdır. Bunun gibi bir deneyde gözlük takmak zorunda değilsin kimya laboratuvarında. Hani deney gözlüğü takmak zorunda değilsin. Ama önlük şart. Önlük, kapalı ayakkabı şart. Bu ikisi olmadan kimya laboratuvarına giremiyoruz arkadaşlar. Bir olmaz. Çöken tuzu çözeltiden ayırmak için ayırma hunisi kullanılır. Hayır, süzme kullanılır. Ayırma hunisi, hatırla, birbiriyle karışmayan sıvı sıvı karışımlarını ayırmak için kullandığımız cam malzemeydi. Çökme deneyi bir beherde yapılabilir. Evet, bir beherde yapılabilir. Erlenmeyer'de yapılabilir. Cam balonda yapılabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Ne diyor, ne diyor, ne diyor? Cevabımız B seçeneği diyor. Bakalım ne olmuş? %73, yani bir kimya bilimi sorusu için düşük bir oran. Zaten zor olduğunu söylemiştim. %15'i D demiş. D cevabımız ne? 2 ve 3. Çöken tuzu ayırmak için ayırma hunisi. Hayır arkadaşlar. Normal huni alıyoruz. Bu huninin içine süzgeç kağıdı koyuyoruz. Daha sonra katı sıvı karışımını buraya döküyoruz. Sıvı buradan ayrılıyor. Katı süzgeç kağıdında kalıyor. Ayırma hunisi katı sıvıları ayırmak için kullandığımız bir cihaz değil, bir cam malzeme değil. Bak konuşabilsem neler söyleyeceğim. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojenleri ayırmakta kullanıyoruz. Unutma. Hadi gel ikinci soru. Periyodik cetvel hakkında muhteşem bir soru. Sait Hoca yazdı yine. Yine çok güzel bir soru. Bak çok dikkat et. İki tanesi aynı periyotta, iki tanesi aynı grupta. Cepte.
Çekirdek yükleri 20'den küçük, AYT bilgisi düşünmesin diye bilimsel olarak verdim. Yani bu çok kullandığımız bir bilgi değil. Bu sadece bilimsel olarak tüm cetveli düşünüp de bilimsel olarak başıma iş açma. Hocam bu böyle değil çünkü 82 numaralı element falan deme. İlk 20 elementi düşün diye. Aynı grupta olanların değerlik elektron sayıları aynı değil. Bir şekilde mümkün. Bir şekilde. Sadece bir şekilde mümkün. Elementlerden birinin helyum olması durumunda. Elementlerden birinin helyum olması durumunda sadece aynı grupta değerlik elektron sayısı aynı olmaz. Geri kalan bütün gruplarda 1 A'nın hep değerlik elektron sayısı 1'dir. 2 A'nın 2'dir, 3 A'nın 3'tür, 4 A'nın 4'tür, 5 A'nın 5, 6 A'nın 6, 7 A'nın 7'dir. Sonsuza kadar gidemem çünkü 8 tane grup var zaten. Anlaştık değil mi? Bir helyum cepte. Y bileşiklerinde hem artı hem eksi değerlik alabilmektedir. Y bir ametal. Ama flor değil. Flor olmaz. Günah. X'in yörünge sayısı hem Y'den hem Z'den fazladır. X hem Y'den hem Z'den daha aşağıda. Hadi. Hocam ne yapacağız şimdi? Yani hiçbir şey çıkmadı. Siz kesinlik soruyorsunuz. Hangisi bulam? Hiçbir şey bulamıyoruz ki. Dur, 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 dur. O öyle, o öyle, o öyle değil.
Bunlar hayret edilecek şeyler değil.
Bunlar hayret edilecek şeyler değil. Dur şimdi bir. X'in yörünge sayısı hepsinden fazla olduğuna göre X helyum olabilir mi? Olamaz. Y hem artı hem eksi değerlik olduğuna göre Y helyum olabilir mi? Olamaz. O zaman helyum kim? Z. Z şöyle en yukarıda tek başına duruyor. Z helyum. 1. İkincisi, ikisi aynı grupta, ikisi aynı periyottaydı. Z ile aynı periyotta veya aynı grupta bir şey olması lazım. Y bileşiklerinde hem artı hem eksi değerlik alabildiğine göre Y, Z ile aynı grupta olamaz. Aynı periyotta olabilir. Olabilir. X'in yörünge sayısı hem Y'den hem Z'den fazla olduğuna göre X, Z ile aynı periyotta olabilir mi? Tekrar ediyorum. X'in yörünge sayısı Y ve Z'den fazla olduğuna göre X, Y ve Z ile aynı periyotta olabilir mi? Olamaz. Periyot yörünge sayısıdır, istisnası yok. O zaman geriye tek seçeneğimiz kaldı. Z ile aynı periyotta olan Y ve Y hidrojen. Tekrar ediyorum bakın baştan. Y hem artı hem eksi değerlik alıyor, soygaz olamaz. X aşağı periyotlarda soygaz olamaz. Soygaz olan Z. Z'nin soygaz olduğunu nereden çıkardık? Şu bilgiden. Aynı grupta olup değerlik elektron sayısı aynı olmayan tek element helyum. Bunlardan biri helyum. Bunlardan biri helyum. X, Z ile yani helyumla aynı periyotta olamaz. Çünkü yörünge sayısı farklı. X, Y ile de aynı periyotta olamaz. Bunlardan ikisi aynı periyottaydı. O zaman aynı periyotta olan X olmadığına göre Y ve Z aynı periyotta. Helyumun bulunduğu periyotta sadece hidrojen var. Y hidrojen. Y ve Z aynı periyotta olduğuna göre X de ya Y ile ya Z ile aynı grupta. X ya Y ile ya Z ile aynı grupta. Bakalım. Aynı grupta olanların değerlik elektron sayısı aynı değil. X'i buraya yazamam. Çünkü hidrojenin değerlik elektron sayısı 1 arkadaşlar. Hidrojen 1A grubunda metal değil ama değerlik elektron sayısı 1. Değerlik elektron sayısı 1A'dan farklı değil ki. X mecburen soygaz grubunda, Z'den daha aşağıda.
Y'nin atom numarası 1, Z'nin atom numarası 2, X soy gaz. Y'nin grup numarası 1A, X soy gaz ama hangi soy gaz bulamam. Z ile aynı grupta ama aynı grupta ne kadar aşağıda bulamam. Nasıl soru? Nasıl? Bak gerçekten çok güzel değil mi? Bak kendim yazdım diye demiyorum. Gerçekten çok güzel soru bak. Net. Net bunu söyleyebilirim. %47 doğru. Doğal olarak yanlış yapmanız normal. Denemeyi hazırlarken de söylemiştim. 6. deneme zor bir deneme olacak. Ufkunuzu açmak, farklı düşünmek için hatta Mart'a kadar yapacağım bütün denemeler zor olacak ama bu ekstra zor olsun diye uğraştığım bir deneme. Bu soruyla da bayağı uğraştım. Tebrik eder misiniz lütfen beni? Hadi teşekkür ederim. İnşallah çözerken küfür etmemişsinizdir. Hadi geçiyoruz kaçıncı soruya? Üçüncü soruya. Yine çok güzel püf noktalarından bahsettiğim, bilmeniz gereken ama bilmediğinizi tahmin ettiğim püf noktalarından sizi avladığım bir soru. Avladım, avladım, tamam avladım. İtiraf ediyorum. Ama bilmiyorsunuz, ne yapayım şimdi o soruyu sorsalar size, buradaki gibi bir şıkla sorsalar böyle oturup kalacaksınız, şöyle bakacaksınız
Allah!
deyip kalacaksınız. Gel. Kovalent bağlı bileşikler hakkında hangisi kesinlikle doğrudur? 1. Oda şartlarında moleküller arasında London etkileşimi vardır. Evet, London etkileşimi tüm kovalent moleküllerde vardır ama katı ve sıvı haldeyken. Ya oda şartlarında gaz haldeyse, ya oda şartlarında gaz haldeyse. Şunu silip yoğun fazla dese doğru. Katı ve sıvı halde London vardır. Evet. Kovalent bağlı moleküllerin tamamında London vardır. Ama yoğun fazla var. Lewis ortaklanmamış elektron çifti varsa bileşik polardır. Dur, dur. Bak, bak. CCl4 Lewis yapısında tam olarak 1, 2, 3, 4 çarpı 3, 12 çift ortaklanmamış elektron var. 12 çift. Ama bileşiğimiz polar değil. Ben ne dedim size? Bileşiğin merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti varsa polardır. Sana merkez atom dememiş ki Sait Hoca. Bileşiğin Lewis yapısında demiş. Gitti mi? Geçmiş olsun. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoksa işte hocam ha hadi. Merkez atomda dediniz. Hadi ha. Bebeğim X1 Y1 ise peki ortaklanmamış elektron çifti yoksa bile bileşik polar olur. Hatta değiştirdim. Değiştirdim. Şu klorlardan birinin yerine hidrojen koy. C, Cl3H yine polar. 2'den fazla atom içeren bütün bileşikler polar. Merkez atoma bakılmaz. Bu X, A, Y, B tipi bileşikler için geçerli. Ne oldu? Yeah. Bileşiği oluşturan elementler metal. Hocam artık kovalent bileşik hocam ya. Hocam artık bunu yapmayın. Artık yapma, kovalent dedik işte. Hocam iyonik metala metal, kovalent metala metal demedik mi hocam? Kovalent dedik hocam, artık bunu yapmayın ya. Bebeğim, yarı metaller hangi bağı yapıyor?
Ha? Yarı metaller fiziksel olarak metal, kimyasal olarak ametal demedik mi? Bileşiklerinde kovalent bağ yaparlar. Hem artı hem eksi değerlik alırlar demedik mi? O zaman kovalent bağ yarı metalle ametal arasında da oluşabilir. Ya dikkatli olacaksın. Şimdi ametal ametal veya yarı metal ametal. En küçük element ametallerden birincisi hidrojen. Ama bileşik olabilmesi için farklı bir element de bulması lazım. İkincisi de bor, bir yarı metal. Bordan daha küçük atom numaralı olan ametal veya yarı metal yok kovalent bağ yapacak. O zaman en küçük elementimiz, en küçük bileşiğimiz BH3. Bordan 5, hidrojenden 3 geldi 8. 8'den daha az elektron taşıyan kovalent bileşik yok arkadaşlar. CH4, karbon 6, 4 daha 10. H2O, oksijen 8, 2 daha 10. HF, flor 9, 1 daha 10. En azı bir yarı metal olan borla bir ametal olan hidrojenin yaptığı kovalent bileşik. Cevabımız E seçeneği. Tahmin ettiğiniz gibi bu soruyu yapanların oranı sadece %20. Ki yüksek bir orandır. Yüksek bir orandır. Eğer bilerek yaptılarsa çok yüksek bir orandır. Arada kafadan atanlar var biliyorum. Onları biliyorum. Haberim var. Haberim var kimlerin kafadan attığını ama onları söyleyip de burada rencide etmek istemiyorum. Kafadan atıp doğru tutturanları rencide etmek istemiyorum. Hadi gel. Bir sonraki sorumuz yine kimyasal hesaplamalardan zor bir soru. Zor bir soru olmasının sebebi harflere bağlı olması. Yani aynı soruyu sayılarla sorduğumda çok rahat yaparsınız. Fakat bu biraz canınızı sıkıyor. Tamam. 2N2 5O2 2N2O5 tepkimeyi yazdık, denkleştirdik. N2'den A, B2'den O2'den B var. Birinci seçenek diyor ki sınırlayan madde O2 ise O2 sınırlıyorsa O2 bitiyordur. Katsayısı 5 olandan B harcıyorsam katsayısı 2 olandan da 2B bölü 5 harcarım. Bunun olabilmesi için A'nın 2B bölü 5'ten büyük veya 2B bölü 5'e eşit olması lazım. Hemen matematiğimle 5A'nın 2B'den büyük veya eşit olması lazım. O zaman buradan baktığımızda A'nın B'den büyük olması, 5A'nın 2B'den büyük olması daha doğrusu A'nın B'den büyük olduğunu gerektirmiyor. Birinci seçenek yanlış. Birinci seçenek doğru değil. A B'den büyük olmadan da A B'den büyük olmadan da sınırlayan madde O2 olabilir. 2B 5A'dan büyükse bakın arkadaşlar 2B'nin 5A'dan büyük olması sınırlayan maddenin O2 olması N2 olması anlamına gelir. Hemen kontrol edin. Buradan A harcanırsa diğerinden A bölü 2'nin 5 katı 5A bölü 2 harcanır. Yani B 5A bölü 2'den büyükse N2 bitiyordur. B 5A bölü 2'den büyükse 2B 5A'dan büyüktür. Yani bu biten madde N2, sınırlayan madde N2 demek. Tamam, okey. Sınırlayan madde N2 de N2'nin tamamı bitmiyor. Çünkü tepkimemiz %40 verim. N2'nin 0,4 A'sı bitiyor. Katsayısı 2 olandan 0,4 A giriyorsa katsayısı 5 olandan da A girer. Bundan da 0,4 A oluşur.
Tepkime bittiğinde elimde 0,6 A N2, B eksi A O2, 0,4 A'da N2O5 var. 0,6 A 0,4 A daha 1A artı 1A eksi 1A gitti. Elimde B mol madde vardır. Evet, doğru. Tepkimenin %40 verimle gerçekleştiğini unutmayın. Tepkime %40 verimle. Yine bunu siliyorum. Yine bunu siliyorum. Sınırlayan madde bu defa O2 ise o zaman O2'nin 0,4 katı girecek. 0,4B girecek. Katsayısı 5 olandan 0,4 ise katsayısı 2 olandan 0,16 harcanır. Katsayısı 2 olandan 0,16 oluşur. 2 ve 3 doğru. 1 yanlış oldu sevgili arkadaşlar. Yapan %23, 3 kişi yapabilmiş. Yine güzel bir oran. Tebrik ediyorum arkadaşları, bilerek yaptılarsa tabii ki. Soru zor bir soru. Hem verim istiyor hem de harflerden. Ama çözmek için uğraşmanız ufkunuzu açacaktır. Verimi daha iyi anlamanızı sağlayacaktır. Bu açıdan buraya koyduğum bir soru sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soru karışımlar. Karışımlar hakkında yine ufak tefek püf noktaları var. Bu ufak tefek püf noktalarını unutmuşsunuz. Hadi gelin bakalım. X, Y, Z'den oluşan karışım ayırma hunisiyle ayrıldığında ilk ayrılan sıvı Z ise Z'nin yoğunluğu X'ten büyük olabilir. Şimdi bir defa X, Y, Z'den oluşan karışım atıldığında X ve Y çözünüyor, Z çözünmüyor. Ayırma hunisine koydum. Ayırma hunisine. Ayırma hunisinin musluğu aşağıda biliyorsunuz. Yoğunluğu fazla olan ayrılır. Eğer X'in yoğunluğu fazlaysa X'in altta bulunacağını düşünebilirsiniz. Evet, evet. X ve Z olsaydı bu böyleydi. Ama karışımımız X ve Z değil. Karışımımız X, Y karışımıyla Z. Şimdi Y'yi bilmiyorum. Evet, X'in yoğunluğu Z'den büyük olur. Ama Y'nin yoğunluğu o kadar küçük olur ki X ve Y karışımının ortalama yoğunluğu Z'den küçük hale gelir. Böylece Z aşağıda olup Z ilk defa ayrılabilir. Olabilir mi? Olabilir. Ne diyor Zafer Akçay? Zafer Akçay'ın bu motosiklet kazalarını analiz ettiği videolarını çok izliyorum. Sevdiğim bir özelliği var Zafer Akçay'ın. Yani hani suçlu suçsuzu bulduktan sonra kaza olmaması için motorcunun ne yapması gerektiğini de söylüyor. Evet tamam, diyor ki sen haklı olabilirsin ama kaza olduktan sonra haklının bir önemi yok. Senin canın gidecek. Bu bakış açısını çok seviyorum. Hani ileride araba görüyor. Araba çıkabilir mi? Çıkabilir. Durabilir mi? Durabilir. Aynı ben de burada o tonda söylemek istiyorum. X'in yoğunluğu Z'den büyük olabilir mi? Olabilir. Y ile beraber karışıp küçülmüş olur. Anlaştık değil mi? Hadi gel ikinci şıkka. X ile Y'nin damıtılması sırasında bu defa Z yok. X ile Y'yi damıtıyoruz. İlk olarak X ayrılıyorsa X'in kaynama noktası doğal olarak düşüktür. Damıtmada ilk ayrılan sıvının kaynama noktası düşük olur. Burada bir sıkıntımız yok. X'in kaynama noktası Y'den büyükse X'in kaynama noktası Y'den büyükse. X ile Y ile hazırlanan %50 karışımı ağzı açık kapta bekletildiğinde X'in kaynama noktası büyük. Y çok buharlaşacak, X az buharlaşacak. O zaman kalan karışımda X'in kütlece yüzde derişimi artacak. Cevabımız D. Hayır, E. 3'ü de doğruydu pardon. Cevabımız E seçeneği olacak. Hadi bakalım yüzde kaçımız doğru yapmış? Bu defa %47 ama tabii bir karışım sorusuna göre az arkadaşlar. Şurası ayrıntı geldi ya. Ayrıntı geldi değil mi burası? Zor soru dediniz değil mi? Bu soru çıktı. Bu soru çıktı arkadaşlar. Bu soru çıktı. 2004 veya 2005'teydi. Yanlış hatırlıyor muyum diye durdurdum baktım. Evet 2004'te çıktı. Hatta sorunun şöyle bir hikayesi var. Ben bu soruyu şekilli olarak o zamanlar final grubunda çalışıyordum. Final grubu sağ olsun. O zamanlar bizi sömürüyor. Bedavadan soru alıyordu. Sorularımızın parasını vermiyordu. Faydası da oldu tabii. Soru yazım konusunda çok geliştik. Ancak hayırlısı diyelim. Hakkımızı da helal etmeyelim. Bu soruyu yazdım. Bu soru final grubunun gazeteyle bir anlaşması vardı. Gazeteyle anlaşıyordu. Bu soru seçildi. Gazetedeki denemede yayınlandı. Ben de o sene askere gittim. Yani yayınlandı. Yayınlandığını gördüm de sınavı, gerçek sınavı görmedim. O benim sorum yayınlanmış falan sevindim. Aynı soru şekilsiz olarak ÖSS'de yayınlandı. Yani aynı sorunun bu mantığı sınavda çıktı. Sana şu mantık zor geliyor ya. Hocam bu karışımdan düşük yüksek oldu. İşte bak çıktı. 2004'e bak. Bu soru sözel olarak şöyle tablolu değil, şekilli değil, sözel olarak verildi. Çıktı. Anladın değil mi? Çıkmaz dediğin şey 10 yılda bir çıkabilir. Evet çok zorlamıyorlar ama tutup da size bu soruyu sorabilirler. Bundan sonraki en çok verilen cevap D'ymiş ki evet en çok yanıldığımız yer orası olmuş. Orada biz X ve Y'nin karışıp karışımın yoğunluğunun küçük olduğunu unutmuşuz. Karışımın yoğunluğu Z'den küçük. Bu karışımın yoğunluğunun küçük olması X'in birden küçük olduğu anlamına gelmiyor. X'in yoğunluğu Z'den büyüktür ama Y'nin yoğunluğu öyle küçüktür ki karıştığında yoğunluğu küçük hale gelir. Hadi gel. Bu kolay bir soruydu. Artık buna gelince rahatla istedim yani. A ve B gruplarından birer madde seçilerek tepkime vermesi sağlanıyor. Hangisi nötrleşme tepkimesidir? Şimdi nötrleşme tepkimesinde asit ve baz girecek. Nötrleşme olabilmesi için ya su çıkacak ya sulu çözelti olacak. Şimdi buradan asit olarak şu üçünden birini seçebiliriz. Bu baz değil, bu da asit değil. Bu baz, bu baz ama bu baz sulu çözelti olmadığı için bu da olmaz. Yani 1, 3, 4'ten birini B ve C ile tepkimeye sokacağız. 1A olmaz. A asit değil, baz değil. A nötr bir madde. Bir alkol. 2 zaten asit değil. 3 asit ama B ha olur işte, X'de sulu çözelti tamam. 4A ama dedim sanki cevap bu değilmiş gibi. 4 asit ama A baz değil. 2 yine asit değil. Cevabımız C seçeneği ki %88'imiz bilmiş. Yine hatırlatıyorum. Asit ve bazın nötrleşme olabilmesi için ya su çıkması ya sulu çözelti olması lazım. Amonyaktan su çıkmıyor biliyorsunuz. Sulu çözelti de olmadığı için bunun girdiği tepkimeler nötrleşme olmuyor. Ama sulu çözelti olduğunda nötrleşme oluyor. Çoğunluğumuz bilmiş.
Son soruya bakalım. Yine çok zor bir soru değil. Asit yağmuruna sebep olanlar ametallerin oksijence zengin oksitleri. Asit oksitler. Kabartma tozu sodyum bikarbonat NaHCO3. Zaten cevap çıktı. Öksürük şuruplarında kullanılan da nişadır. Yani amonyum klorür. Bunu da %84 bilmiş. Diğerleri artık bu konuya gelmemiştir. Asit bazın şu ezber kısımlarına gelmemiştir. Güzel bir denemeydi. Güzel bir denemeydi. Yani soruların özellikle cetvel çok şık bir soruydu. Çok düşünmenizi isteyen bir soruydu. Pek çok bilgi aklınızda tutmanızı isteyen bir soruydu. Etkileşimlerde ne yaptık? Etkileşimlerde yarı metallerin de kovalent bağ yapacağını söyledik. Sonra ne yaptık? Kimyasal tepkimelerde biraz daha harfleri kullanarak tepkime yapın diye sizi uğraştırdım. Başka bizi zorlayan şeyde ayırma yöntemlerinde karışımın yoğunluğuyla tek bir maddenin yoğunluğunu ayırt etmenizi sağladım. Buna dayalı dediğimiz gibi yine benim yazdığım ve ÖSYM'de çıkan bir soru var. Benim sorum aldılar, ÖSYM'de paramızı vermiyor zaten. Tabii ÖSYM değiştirdi artık. Yani aynı mantık olsa da değişik olduğu için o benimki olmuyor. Asit bazdan sorulan iki soru çok zor soru değildi. Biri asit baz tepkimeleri. Biri de tuzların özellikleriyle ilgiliydi. Denememiz bu kadar. 7. denemeyi de bugün bakalım yetiştirebilirsem bugün yazıp yayınlarım. Mehmet Furkan. Geçen kimyasal tepkimeler soru çözümünde ayağa kalk.
Hı.
Kimyasal hesaplamalar soru çözümünde tam son anda geldiğin için seni yayınlayamadık. Bitmiş o sırada durdurmuşum. Bir şey diyecek misin?
Görüşürüz.
Kanala abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Katıl.
En yüksek seviyeden alsınlar.
Paylaşsınlar mı bizi?
Hı, olur.
Yorum yapsınlar mı?
Olur.
Tüm bunları yaparsanız arkadaşlar ben bu kanala daha çok vakit ayırabilirim. Dışarıya daha az vakit ayırırım. Ve sizin için daha güzel içerikler üretirim. Şöyle şöyle bir kalp yapalım. Kalp. Kalp, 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 kalp. Ne diyorduk?
Hı.
Şöyle mi? Şöyle, şöyle.
Seviliyorsunuz.
Pük, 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 pük. Üç parmağı.
Ben direkt şöyle yap.
Tamam, tamam.
Bak, şöyle yap.
Tamam hadi sen kalp yap hadi. Tamam.
Nasıl?
Çok güzel bence.
Beraber yapalım.
Bence çok güzel. Yok sen yap.
Hı.
Heh. Seviliyorsunuz.